Herkese selamlar, hoş geldiniz. Konsol üssüne Onur Kaya ve Murat Sönmez karşınızda. Bir süredir PlayStation'ın en iyi oyunlarını yapıyorduk.
Evet.
PS1 yaptık, PS2 yaptık. Şimdi ona bir ara verelim de biraz da Xbox'a bakalım dedik.
Hı. Evet.
Xbox vardı değil mi sende ilk şey?
<clears throat> Tabii canım. Tabii. Hı hı.
Radyatör.
Aynen öyle. Bayağı öyle.
Ne büyük bir cihazdı o ya.
Onun kontrolörü büyüktü ilk çıkan. S sonra küçülmüştü de.
Ha.
Bir de hayatımda gördüğüm en kötü layout vardı tuş olarak.
Evet ya.
Bu omuz tuşları var ya, L1, L2.
Aha.
Onları böyle X'in altına, A'nın daha sonra A'nın altında vardı böyle iki tane böyle yeri. Oraya koymuşlar, hatırlıyor musun? Siyahla beyaz diye iki tane düğmesi vardı.
Hatırlayamadım ya. Ama çok büyük olduğunu hatırlıyorum.
İlki büyüktü, sonra S'i çıktı small olana.
Evet.
O insani boyutlar ama ilki böyle ortasında dana gibi Xbox şeyi var, logosu vardı falan.
Evet.
Böyle bir şey oynuyordum böyle.
Şöyle bir şeydi hakikaten.
Aynen öyle.
Yani çocukların falan kullanması mümkün değildi.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Bu şu anki kontrolörden daha büyüktü ama. S de daha büyüktü değil mi?
S'de daha, evet, S daha büyüktü.
S daha büyüktü.
Evet, aynen öyle.
Evet, güzel zamanlarımız geçti.
Hı hı.
Çok enteresan bir cihazdır. O zaman birçok insan oyunla beraber onu media center olarak da kullanıyor.
Kullan.
Çünkü onu kırması, çiplemesi falan çok kolaydı.
Çipliyordun. Evet.
Çipleyip onu böyle DivX, MivX bilmem ne zırt pırt her şeyi orada seyreden birçok insan vardı.
DivX, MX vesaire oyunculara. Aynen öyle.
Online'da zaten Xbox Live vardı ama evet, değildi.
Bu kadar Xbox 360 gibi değildi. Değildi.
Xbox 360 kadar içine entegre değildi. Enteresan, güzel bir cihazdı. İlk hard diskle gelen cihazdır aynı zamanda ama gerçekten çok büyüktü.
Evet, aynen öyle. Doğru doğru.
Yani çok şekilsiz ve çok çirkin bir...
Çok büyük. Devasa. Çirkin de evet. Ortadaki yeşil böyle iğrenç pazar yeşili böyle bir şey falandı böyle logosu falan.
Evet. Bir de onun rakibi PS2'ydi. PS2 ne kadar zarif.
Ki PS2 erken çıkmıştı.
<laughs> Evet.
3 yıl falan arada fark vardı onlar arasında.
Tabii arada bir fark vardı, evet.
Yani PS2'nin o zaten sonra konuştuğumuz tasarımı yeryüzünün en tasarımıdır yani.
Konuşmuştuk yani.
Evet.
Evet, şimdi genelde exclusive oyunları aldık arkadaşlar. Xbox orijinal ilk birinci Xbox'ın oyunları ama bu oyunların bazıları PC'de de çıktı.
Hı. Hı hı.
Onu da aklınızın bir köşesinde bulundurun lütfen. Önce BioWare'in BioWare olduğu zamanlara bir gidelim.
Evet. Bu son şimdi Jade Empire'dan bahsedeceğiz.
Evet.
Bu son çıkarttığı Xbox One'a çıkarttığı son oyundu şey olarak BioWare'in.
Xbox'a.
Xbox 1'e yani evet, One yerine Xbox 1'e, evet, doğru.
One deme de şey olmasın.
Xbox 1'e son çıkarttığı oyun o oldu. Bir de KOTOR'u vardı çünkü. Jade Empire aslında ben çok severek oynadım ve bitirdim keyifle.
Hı. Bitirdin mi sen onu?
Tabii bitirmiştim. Jade Empire bence aslında BioWare'in bugünkü böyle Mass Effect'te sulandığı ilk ışıklarını verdiği oyunlardan bir tanesi. Çünkü bildiğin tekme yumruk kavga yaparak böyle dövüştüğün bir oyun, hatta shoot 'em up sahnesi falan da vardı.
Hı.
Bir tane bir ara bölüm vardı. Shoot 'em up oynuyordun oyunda falan.
Hı.
İlk defa böyle RPG ile aksiyonu böyle harmanladığı oyun olarak bende iz bıraktı ama o zamanlar bunun farkına varamamıştım. Ne kadar güzel oyun yapmışlar falan diyordum. Ama keşke Jade Empire yapmasalar diyorum şu an. Çünkü Jade Empire'daki altta duygudan muhtemelen Mass Effect'e geçtiler.
O aksiyon neden öyle katlar bilmiyorum ama yani hakikaten BioWare'in belki çöküşünü <laughs> başlandıran oyun Jade Empire'dır ama çok keyifli oyundu.
Hı. Yani evet, güzel oyundu aslında ama ben bir türlü ısınamamıştım zamanda.
Evet. Hı.
Yani oynamıştım, bir 4-5 saat oynamıştım diye hatırlıyorum ama ondan sonra gitmemişti. Yani o belki de martial art olayından çok fazla haz etmemiştim.
Hı. Hı, evet.
Böyle bir sürü de galiba yeni yeni sanatlar öğreniyordu.
Evet, aynen.
Farklı vuruş stilleri yok, kurt bilmem neyi falan filan.
Güzeldi.
Güzel oyundu aslında. Belki onu bir remake yapsalar gitmez mi artık?
Gitmez gitmez gitmez. Ağır gelir insanlara gene, evet.
Gitmez. Evet. Jade Empire. Geçiyoruz başka bir RPG'msi RPG'ye.
Evet.
Fable.
Evet. Çok ne sükse be, ne sükse.
Ne olay olmuştu be. Ne olay olmuştu ya.
Peter abinin büyük yalanları.
Evet ya.
Neydi? İşte marketten havuz şey pardon, sen söyle. Gölden balık tutacaksın. Hakikaten tutuyorsun. Ondan sonra onu satacaksın. Markete satıyorsun, evet. O fiyatlar etki edecek falan filan diye böyle bir acayip bir dünya falan. Sonra gittik, öyle değilmiş. Ben bu arada gene bunu keyifli oynadım.
Evet.
Bunu da büyük keyifle oynadım.
Evet, Fable 1 güzel bir oyundu.
Birincisi çok keyifliydi.
Dediklerinin aslında birçoğunu yapmıştı.
Hı hı.
Yani o kadar lan ne dedin ne çıktı oyunu değil aslında Fable.
Olmadı. Hı hı.
O sonraki Fable'larda o azıttı.
Hı hı.
Peter zaten kendi kendine bitirdi ondan sonra.
<laughs>
Grafik olarak çok iyi bir oyundu.
Evet. Aksiyonu güzeldi. Şundan dolayı aksiyonu güzeldi, öyle hatırlıyorum. Oyundaki potion içme koyusunu D-pad'e koymuşlar, tamam mı?
Hı.
Ama hani genelde sen böyle enerji azalınca açarsın potion'ı, işte istediğini seçersin falan ya.
Hı.
Bunda sana eğer ki mesela az bir şeye ihtiyacın var enerjiye. Hemen oraya elmayı otomatik getirdi mesela. Basardın D-pad'de sağa, elmayı yerdi. Ama mesela diplere indin.
Ha.
O zaman mesela solüsyon içerdin böyle daha büyük. Oraya kendisi getirdi.
Hı.
Hani aksiyonu kesmeden oynardı oyunda. Çok güzeldi yani. Şeyde akıcıydı, çok akıcıydı. Hani genelde RPG'de şey yaparsın, durdurursun, içersin, tekrar devam edersin ya.
Evet.
Bunda taka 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 dalıyorsun, sonra bir içiyorsun falan, yine devam ediyorsun.
Aha.
İyiydi yani ya, o bakımdan keyifliydi. Senaryosu da çok güzeldi.
Benim hatırladığım şey vardı. Bir tane görev alıyordun. Görevi fazla savsaklarsan gitmezsen başka bir kahraman yapıyordu o görevi.
Ha, evet, aynen öyle, doğru, doğru.
Gidiyordun mesela prenses kurtarma görevi vardı.
Ha, bitmiş. Ha,
Bir gidiyorsun prenses kurtarmış başka birisi.
evet.
Yani öyle öyle şeyler hatırlıyorum.
Güzeldi. Bir de masalsıydı. Hakikaten masalsıydı.
Masalsıydı evet, masalsıydı.
Evet, güzeldi. Evreni güzeldi.
Güzeldi Fable ilki.
Evet.
O zamanlar tabii PlayStation 2 ile rekabet ediyor ve Xbox, PlayStation çok kanlı bıçaklılar.
Aa, öyle tabii canım.
Yani öyle böyle değil.
Öyle böyle değil.
Yani belki de o şeyin Xbox 360 PS3 döneminde de çok şiddetliydi ama ilkinde de tabii Microsoft kendine bir yer açmaya çalışıyor.
Tabii aynen.
Sony açtırtmamaya çalışıyor. Fanları da aynı şekilde.
Tabii ki.
Herkes birbiriyle kanlı bıçaklıydı. Yani bayağı zor <laughs> dönemlerdi o dönemler. Fable'a da bayağı yüklenirlerdi.
Kesinlikle, kesinlikle yani. Evet.
Xbox severler Fable derdi. Öyle bana lan falan filan derlerdi. Öyle enteresan bir şey.
Giderdi.
Şimdi geliyoruz abi senin çok sevdiğin bir oyuna. The Chronicles of Riddick.
Evet. Ah be.
Escape from Butcher Bay.
Ah be. Ah be.
Ne isim lan?
Yalnız bak yani o oyun Xbox'ın sınırını zorlayan böyle baba oyunlardan bir tanesi.
Hmm.
Yani Hani onun görselliği, onun teknik altyapısı, gölgelendirmeleri, böyle grafiksel tasarımları falan.
Hı hı.
Müthiş bir oyundu ya. Müthiş bir oyundu.
Ben şeyi hatırlıyorum. Tabii o zamana kadar FPS dediğimiz zaman işte en uç noktası Half-Life.
Müthiş bir oyundu ya. Ha, ha.
Daha 2 çıkmamış diye hatırlıyorum.
Evet, evet.
Half-Life 1 var. FPS önüne geleni öldürdün. İşte Unreal'ı, Doom'u, Quake'i düşünün. Oyun. Şimdi o oyuna gelmiştik. Oyunda silah var ama kullanamıyorsun.
Evet.
Çünkü bütün silahlar sahibine DNA'inden şey bağlı.
Evet. Bağlı. Evet.
Yani herifi dövüyorsun, yere silah düşüyor.
Hı.
Silah alamıyorsun mesela. <laughs> Ama alıp kullanamıyorsun.
Bir de şey var. FPS kavramında adamı öldürüyorsun. Çünkü oyun gizlilik esaslı bir oyundu. Mesela karanlığa yatardın.
Evet, hapishanedesin bir de yani.
Evet. Karanlığa yatarsın, onun böyle gözlüklerini takardın. Ondan sonra adamı stealth yapardın yani öldürürken sessiz öldürür, sonra onu taşırdın bir yere mesela gölgeler arasında falan.
Hmm.
Hani FPS'de adam taşımak kavramı falan gibi şeyler var. Bir de oyunun zaten %70'i Hitman FPS değil ama third person'da.
Vardı. Hitman'de de vardı o zamanlar gerçi o iş. Third person, evet.
Bir de şey oyunun %60'ı 70'i şeydi. Hep stealth üzerine kavga bıçak üzerine falandı.
Evet.
Böyle %30'undan falan ancak ateşli silahlar kullanılıyor ki o zamanlar da böyle tadından yenmeyen böyle sahneleri vardı.
Ateşini. Evet.
Çok güzel oyundu ya.
Güzel bir oyundu.
Evet.
Yani iyi kurgulanmış. Senaryosu güzeldi.
Vin Diesel vardı.
Oyun, evet, şeyi filmi oyuna çok güzel aktarmışlardı.
Seslendirmesi öyleydi gelmişti. Evet, katılıyorum.
Yani kahramanı Riddick'i çok güzel aktarmıştı oyuna. Ama ondan sonra devamı da gelmedi o oyun.
Evet. Bir tane daha yaptılar. Antenne'de bir şey vardı galiba. Onu oynamadım ama.
Hmm. Başka bir oyuna geçiyorum. Dark Souls geldikten sonra ismi az geçer oldu ama oyun tarihinin en zor oyunlarından bir tanesi Ninja Gaiden.
Evet.
Yani böyle bir şey yok.
Sen efsanesin. Ben bak Ninja Gaiden'ı bitirdim ama cheat yapma özelliği vardı. Bir dosya yüklüyordun şey FTP'den.
Ha.
Ondan sonra Xbox'ın hard diskine müdahale ediyordun yani. Oyunun kendisine müdahale ediyordun. Dosyasını değiştiriyordun. Ölümsüzlük sırrı vardı.
Hmm.
Yapmıştım, öyle bitirmiştim. Sen takdir ederim abi o konuda.
Ben bitirdim valla.
Sen birebir oynadın oyunu ya. Akıl almaz bir şey.
Yani gerçekten kafayı gözü yarmıştım ve çıldırma noktasına gelmiştim.
Hı.
Bir tane lavların arasından çıkan bir ejderha vardı, bosslardan bir tanesi.
Aa, vur vur bacağını ölmez.
Abi yani ilk şeyi gerçekten kırmak istediğim televizyonu, kontrolörü atmak istediğim, cihazı kırmak istediğim oyunlardan biriydi.
Ha.
Sonra Demon's Souls'da da aynı etki oldu ama Ninja Gaiden mesela hem çok zevk alarak oynadım.
Hı.
Demon's Souls'u bıraktım ama.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Yani Demon's Souls da zordu. Bu zordu ama aynı zamanda oynatıyordu kendini.
Bunun şeyi çok envanteri genişti. Yani silahları, bulmacaları vardı.
Aha.
Bir de o zamana göre hani ilk defa böyle bir şey gördük hayatımızda seninle Ninja Gaiden'da.
Hareketler.
Yani tarzı, combo sistemleri. Mesela şeyde combo yoktur Dark Souls'ta.
Hmm. Tabii.
Yok.
Az diyelim.
Yani yok ya bunda işte 2'ye, 2 tane B, bir tane bilmem ne falan akıl tutamazdın ama yapınca da hıt diye kelle alırdın mesela.
Vardı. Evet, evet.
Onun bir şey challenge'ı vardı.
Aha.
Bir de hani kusura bakmayın ama sahibi için ilk defa ağır göt korkusunu yaşadığın oyun budur yani.
Çünkü boşluk yaptığı zaman giderdin.
Direkt.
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 Direkt çok net yani. Hiç affetmezdi.
Evet. Evet, affetmezlerdi yani. Sonra da onların remake'i falan da çıktı.
Evet.
Hatta bulabilirseniz bence ikincisi de Black oynamıştık galiba.
İkincisi falan var. İkincisi mesela sulandırılmıştı. İkincisi çok zayıf kalmıştı. Evet.
Bize de Black diye çıkmıştı. Tam hatırlamıyorum.
Hı.
Ha bir şey çıktı sonra. Bir Ninja Gaiden geldi. Doğru, haklısın.
Evet.
Ama Trevor'ydi yani maalesef çok kötüydü.
Olmadı. Evet. Olmadı.
Gelelim başka bir senin çok sevdiğin bir oyuna. Star Wars Knight of the Old Republic.
Oo, vallahi yani. Zaten çok konuştuk bunu ya. Ben her zaman örneğini veririm.
Ha.
Benim üçüncü kere falan bitireceğim oyundur yani. Hani bitirdim, sonra bir daha bitirdim, sonra bir daha başladım, sonra gelmedi ama bıraktım.
Hmm. Ha, üçüncüyü oynayamadım.
Üçüncüyü oynamadım. Yarısına gelmiştim. Çok keyif aldığım, uzun yıllarda böyle hep böyle zaten söylerim. Ben de şu an RPG deyince aklıma ilk gelen oyun şu an KOTOR'dur yani.
Hı. Sonra ikincisi ama o kadar iyi olmamıştı değil mi?
Olmamıştı, olmamıştı.
Neden acaba o? Yani aslında formül aynıydı.
Evet ama onun yani görevleri mi diyeyim, bir de influence sisteminde bir şey getirmişti böyle ilk defa. İşte bir de etkileşim, ona soru soruyorsun, senin yanında oluyor falan filan, böyle bir acayip bir işte tam oturmayan bir DNA'sı vardı onun.
Hmm. Hmm.
Ama yani KOTOR yani bence BioWare'in yaptığı en iyi işti şu ana kadar.
Hikayesi de iyiydi ilkinin.
Çok güzeldi. Çok çok güzeldi.
İkincisinde o kadar güzel değildi hikaye.
Evet, çok güzeldi.
İlkinde bayağı bir twistli falan bir hikayesi vardı.
Aynen öyle, güzeldi.
Sonunda bayağı şaşırdığım bir hikayesi vardı.
Muazzamdı ya. Evet.
Aslında işte bunu yapsalar ya.
Evet.
Bence bir remake yakışır artık buna.
Gider ya. Evet, gideri var yani.
Yani evet, şeyleri, mekanikleri falan eskidi belki ama bence hala remake'de bayağı gidebilir yine.
Mekanikler eskimedi abi. Morrowind eskidi mi mekanikleri? Yani Elder Scrolls'un.
Yani tabii.
Ay sen bu da eskimedi aslına bakarsan da hantal.
Yani durdurup oynama mekaniği.
Öyle diyelim, evet. Evet, o tarzı geçtik yani, o modeli geçtik en azından, öyle diyelim, evet.
Ama istediğin zaman durdurmadan da oynayabiliyor muydun? Yoksa otomatik duruyor muydu?
Diğer takım arkadaşlarına komut vermek için durdurman lazım diye hatırlıyorum.
Hı. Ama oynuyorlardı bırakırsan.
Oynuyorlar, evet, aynen öyle.
Bırakırsan oynuyorlardı. Şimdi babaya sonradan geleceğiz tabii ki de.
Tamam.
Şöyle diğer oyunlardan devam edelim. Mesela benim gördüğüm Shenmue 2 var burada.
Hı.
Yine sevmezsin.
Ben de mesela sevmem biliyorsun. Evet.
Yani hikaye olarak gittiğim vakit çok enteresan bir oyundur Shenmue.
Hı.
Shenmue'nun ilki neye çıktı?
Dreamcast'te.
Dreamcast'te çıkmıştı galiba. İkincisi Xbox'a çıktı. Şimdi üçüncüsünü yapmaya çalışıyorlar. Biliyorsunuz Kickstarter'da bayağı yüksek bir meblağ topladı.
Hı.
PlayStation 4'e çıkacak da yani o adamlar oyun çıkarabilirler mi?
Kim bilir.
Bilmiyorum. Çok yavaştırlar çünkü. Shenmue böyle içerisinde açık dünya oyunların mekaniklerini, ilk mekaniklerini barındıran, GTA'ya benzerlik. Böyle bir şehrin içerisindesin, içinde gezebiliyorsun, istediğin yere gidiyorsun, farklı farklı yerlerden göre open world yani aslında.
Hı, evet.
Onun ilk böyle örneklerinden bir tanesi. Ama çok güzel bir Uzak Doğu dövüş savaşlarıyla harmanlanmış. Bir de benim ilk QTE gördüğüm oyunlardan birisidir.
Hı hı. Doğru. Bir de sanatsal yönü güzeldi böyle hani bir ağacın önünden geçersin böyle sonbahardır, böyle yapraklar düşer falan böyle hani çok güzel dokunuşları vardı oyunun.
Güzeldi.
Katılıyorum sana.
Ya oyunda bir işte tapınağa girersin. Tapınakta şey var. Görev değil de eğitimim var.
Hı.
Düşen yaprağı elle yakalama görevi.
Hmm.
Lan ne zordu o be. Ama böyle yapınca da böyle ondan sonra böyle bir huzur kaplardı <laughs> insanın içerisine yani.
<laughs>
Çok beğendiğim oyunlardan biridir. Üçüncüsünü de çok bekledik ama çok da ara verdiler.
Evet.
Artık yani bundan sonra hem çok fazla oyun oynadık. O tür açık dünya vesaire QTE falan filan çok ilerledi.
Eski tadını alır mıyız?
Yani eski randımanı gösterecek mi? Açıkçası onu bilemiyorum. Göreceğiz. Enteresan bir şey. Xbox zamanında bir voleybol olayı vardı.
Aa, evet.
Ama voleybol derken öyle hani milli takımlar ya da takımlar FIFA gibi bir şey gelmesin.
Plaj voleybolu.
Bayağı
Bıngıl bıngıl.
bıngıl bıngıl ablaların aslında Dead or Alive ki o da bir başka Xbox oyunu.
Ha, evet. Cıbıl cıbıl. Evet. Aynen.
Dead or Alive bir dövüş oyunu.
Evet.
Onun kadınlarının yer aldığı bir voleybol oyunu vardı.
Evet.
Dead or Alive Voleybol diye.
Hı.
Bir de Outlaw Voleybol diye bir şey vardı.
Outlaw hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun?
Yok.
Onda da yine enteresan hanım kızlarımız yine voleybol oynuyordu.
Hı.
Onda da olay adult olmasıydı.
Ha.
Yani yine bikiniyle kadın voleybol oynuyor.
Ha,
Yani bu oyunların kökü bu yani.
hı hı.
Bikinili kadın voleybol oynuyor böyle.
Voleybol oynasın. Hı.
Ama evet sattı yani.
Sattı.
Hepimiz de oynadık o zaman.
Sattı yani. Seks sells abi her zaman.
<laughs> Hepimiz oturduk voleybol oynadık yani.
<laughs>
Koca koca adamlar. Hatta şey vardı onda, hatırlıyor musun? Bu bir odada geçiyor oyun. Sadece voleybol oynamıyorlardı. Şeye giriyorlardı, havuza giriyorlardı, güneşleniyorlardı.
Ama ben hatırlamadım o kadarını.
Güneşlenirken sağa döndürüyordun, sola döndürüyordun.
Ha.
Hatırlamıyor musun onları?
Yok. Ben esas bak şimdi sen kadın deyince aklıma şey geldi. Senin eşin Seda'nın sana bir fırça kaymışlığı var Ninja Gaiden'da.
Öyle mi?
Aslında fırça kaymadı şeyde. Rachel mıydı ölen bir tanesi vardı.
Rachel var, ölmüyor ama.
Ölmüyor muydu? Bir şey vardı galiba. Dayak mı yiyordu? Bir şey oldu galiba. O hatunun böyle göğüs dekoltesi böyle devasa deriler içerisinde böyle şöyle falan.
Ha, evet.
Ondan sonra Seda şey mi demişti sen oynarken? O kadar memen olursa koşamazsın tabii falan gibisinden bir laf etmişti galiba.
<laughs> Onu onları hatırlamıyorum.
Hatırlıyorum yani şey sen aktarmıştın yani ben izlememiştim de.
Ha.
Öyle bir mevzunuz vardı sizin Seda'yla.
<laughs> Rachel'ın bir şeyden çıkışı vardır oyunda. İlk girdiği sahne vardır.
Canavardan mı?
Evet.
Ha, evet.
Ondan sonra zaten bahsedeceğiz başka bir videoda ondan da.
Evet.
Steel Battalion diye bir oyun vardı, bilir misin?
Evet. Oğlum onun joypad'i falan çıkmıştı.
<laughs> Evet, onu.
Evet böyle seti var böyle joypad'in arasında evet işte.
Joypad'in seti.
Yani işte ne bileyim kol, kumanda kolu işte ileri geri oynatma tuşlar falan. Bildiğin oyunla beraber ekipman alıyorsun aslında.
Evet. MechWarrior oyunu bu aslında.
Hı.
Mech oyunu. Böyle hakikaten pedal.
Evet.
İki tarafta kol.
Kol.
Ondan sonra önünde başka bir şeyler var mıydı hatırlamıyorum ama baya şöyle bir eşek kadar kutuyla 700 dolara falan satılan bir şeydi sanıyorum.
<laughs> Evet.
Öyle hatırlıyorum yani.
O, manasız ya.
Hani yani direksiyonu alıyorsun.
Neler denenmiş değil mi? Tabii. Onu her yerde oynuyorsun mesela direksiyona ha.
Yani bütün araba oyunlarında <laughs> oynuyorsun.
Evet.
Bu bir tane oyun için herifler Mac yapmışlar yani.
Evet abi. Çok enteresan.
O bir daha da çıkmadı zaten.
Çıkmadı evet.
Zaten 10 kişi falan aldı herhalde onu.
<laughs>
<laughs> Araba yarışları
En ağırları yani mesela şey Project Gotham en ağır demeyeyim de yani hani çok oynadıklarımızdan ilk by Gotham.
en ağırları. Evet, Project Gotham ve Forza.
Evet. Forza'yı ele alırız biraz sonra. Project Gotham arcade ve biraz böyle simülasyonun hafif bir tadı. Ama müthiş bir ilk çıkan, evet, aynen öyle.
Ama ilk çıkan. Forza'dan önce çıktı.
Aynen öyle, doğru. Çok keyifliydi o da yani şeyde. Ridge Racer'ın aslında PlayStation tarafındaki Ridge Racer'ın Xbox versiyonuydu yani.
Aa, evet. Evet.
Ama tabii grafikler falan daha farklı, dinamikler daha farklı.
Evet.
Bir de gerçek şehirlerde falan geçiyor mesela.
Hmm.
O bakımdan Gotham iyi bir başlangıç yapmıştı. Herkes keyifli oynamıştı onu yani.
Evet.
Evet.
Ama devamı gelmedi sonra.
Gelmedi. Ama onun en babası da şeydir.
İkincisi çıktı galiba. Üçüncüsü çıktı mı bilmiyorum.
Sana ele alacağız ikinci içerisinde. Oyun içinde oyun vardı. Arcade'i vardı.
Ha, onun içinde miydi o?
İlk Geometry Wars onun içindeydi.
Geometry Wars Project Gotham Racing'in içinde miydi?
Tabii ki.
Vay be.
Tabii ki.
<laughs> Ya bak, doğru lan, ben onu en sevdiğim oyunu Geometry Wars'ı eklememişim listeye ya.
Ya. Garaja gidersin. Garajda arcade makinesi vardır. Ya. Doğru. Tabii ki. Tabii ki.
Dur, Forza'ya geçmeden önce Geometry.
Ama Geometry Wars senin en baba oynadığın Xbox 360 dönemindeki. Bu şeyin içinde var.
Ha, bu ilki.
Evet, arcade makinenin içinde var bu.
Ha, tamam tamam.
Orada oynuyorsun. Çu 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 diye.
Doğru doğru, evet. Bu Geometry Wars'un ilk arcade versiyonu.
Evet, doğru.
Sonra onu 360'a oyun yaptılar.
Oyun yaptılar. Evet.
Tamam, şu anda evet, yerine geldi yine.
Hatlar yerine. Tamam, güzel.
Forza.
Forza'da Gran Turismo'nun ama bir farkla bunda ilk defa hasar modellemesi ve arabaların şey modellemenin dışında işte ne bileyim direksiyon bozulması, amortisör arızası, lastik patlaması gibi fren bozulması gibi şeyler vardı.
Evet. Hmm.
İyi deneme ve zaten Forza oradan zaten koptu gitti.
Hı hı.
Hani ben de şey mesela Gran Turismo'dan sonra Forza hani benim de favori oyunlarımın başına gelmiştir. Herifler yani aslında Xbox'ın o zamanlardaki kendi Microsoft'un kütüphanesini geliştirmek için yapmış olduğu cevapları görüyorsun.
Ya tabii ona karşılık bunu, buna karşılık bunu.
Onun evet, bunun GTA'sı varsa bunun bende bu var. Bunun işte şeyi varsa onun bende bu var falan diye gittiği bir dönem yani bu.
Aha. Mesela yine Xbox tarafının o zamanlar çok önemli bir ismi Splinter Cell.
Evet.
Mesela o da Xbox'ta çok güçlüydü.
Evet.
Sonra zaten o gücünü devam ettirdi.
Aynen öyle.
Bayağı uzun zaman.
O Chaos Teorisi en iyi oynadığım Splinter Cell oyundur.
Aha.
PlayStation 2'de onun bir şey versiyonu vardı. İlk defa PlayStation 2 ile Xbox arasındaki farkı o kadar dramatik gördüğün oyundur. Yani çok net söylüyorum sana. Buraya koyarsanız videosunu PlayStation 2 ile Xbox'ın Chaos Theory karşılaşma videosunu, alakası olmayan iki oyun oynuyorsun Murat.
Hmm.
Yani orada Xbox'ın o ham gücünü görüyordun yani hani ne kadar güçlü bir makine olduğunu. Yani bir de şey Splinter Cell serisinin en böyle top noktaya ulaştığı oyundur yani şey Chaos Theory bence.
Evet.
Çok keyifliydi ya.
En sevilen Splinter Cell'lerden bir tanesidir.
Evet, aynen. Bir kesinlikle.
Tabii gelelim o zaman, bak arada bir tane daha şey var. Conker var.
Ha.
Onu da bir yad etmeden olmaz. Conker'da Bad Fur Day.
Evet.
Çok enteresan, nevi şahsına münhasır dediğimiz oyunlardan biri.
Evet. O da biliyorsun şeyden aparma. Dreamcast'ten Nintendo'dan aparma.
Evet. Evet, o da oradan bir yerden gelme.
Nintendo'dan. Onun remake'iydi çünkü. Evet.
Remake'iydi, evet.
Daha önceden de bahsetmiştik sen de bunu.
Başlamış. Çok goy goy oyundu ya.
Evet, çok goy goy, çok platform ama çok da güzel. Mesela onun da yenisi gelse, yoksa geliyor mu o ya?
Oynarım. Öyle mi?
Sanki öyle bir şey bir yer, hatırımda bir şeyler kalmış gibi ama inşallah gelir yani.
Ha. Vallahi oynarım. Evet.
Crimson Sky vardı. Bir alternatif dünyada geçen bir uçak oyunu.
Ah, hatırlamadım ha.
Böyle çift kanatlı falan uçaklar, Zeppelinler falan vardı.
Hmm. Hmm.
Microsoft'un kendi oyunuydu.
Öyle mi? Ha.
Aha. Artık işte o uçak zamanlarından kalan son oyunlar. Zaten ondan sonra da bir daha böyle bir Ace bilmem ne vardı işte o Ace Combat falan.
Hmm. Bit full bit diyorsun. Ace Combat. Hmm.
Onlarla devam etti. Sonra da zaten öldü gitti ama bu da o zaman için oldukça ses getirmişti.
Hmm.
En babayı da sona bıraktık tabi.
Tabii ki. Konuş üstad.
Halo Combat Evolved.
Vay be.
Zaten makineyi alma nedenlerinden biri.
Biri.
Yani en büyük nedenlerinden birisi. Çok yine işte FPS'nin o zamanki durumuna geldiğimiz vakit böyle geniş mekan, araç var yani.
Evet. Hmm. Var evet. Hakikaten.
Ya iki kişi biniyorsun. Ondan sonra gerçi ilkinde co-op oynayabiliyor muydun? Hatırlamıyorum.
Oynuyorsun. 4 makine birbirine bağladın.
Oynuyor muydun?
4 makine maç yapıyordun tabii.
Oynayabiliyor muydun?
Co-op'tan kastım. Deathmatch anlamında.
Şey yapabiliyor muydun? Hikayeyi oynayabiliyor muydun?
Yok oynayamıyorsun, hayır.
Oynayamıyordun.
Oynayamıyordun.
Yani böyle kocaman mekanlar.
<clears throat>
Hele o ilk Halo'ya indiğin an o şey gelir yukarıdan.
Evet.
Warthog bırakır.
Hı.
Pelikan.
Aha.
Binersin. Ondan sonra onunla bir gidersin.
Bu arabayla giden sana.
Ulan git git bitmez. Git git bitmez. O nokta checkpoint. Oradan checkpoint. Buradan checkpoint. Oyunda load yok.
Evet.
Falan böyle.
Çok teknik olarak müthiş bir oyundu ya.
Evet.
Yani bir de şeydir, ben hep söylerim. Konsoldaki FPS anlamını değiştiren oyun Halo'dur abi.
Evet.
Yani kimse bize böyle kusura bakmasın, fanlı yapıyorsunuz falan demeyin. O bir gerçek yani.
Evet.
Konsola FPS'yi sevdiren, konsolda FPS olabileceğini işaretleyen Halo'dur yani.
Tabii canım. Ya o zamana kadar hep PlayStation 2'de görüyoruz tabii biz FPS oyunlarını.
PC'den apartmalar. PC'den apartma bir de.
PC'den apartma. Herkeste şu şey var işte, konsollar Japon oyunları oynanır.
Hı.
Ondan sonra FPS oynanmaz.
Ama
Halo'yla o hala düşünen çok insan var konsolda o FPS oynanmayacağı ama aslında gayet güzel oynanabileceğini kendi içerisinde tabii ki oynanabileceğini, yani onu tutup da bir PC ile karşılaştırmayacaksın.
kırıldı. Evet. Tabii ki.
Kendi içerisinde istediğin her şeyi yapabildiğin ve donanımında ona izin verdiği oyunlar FPS anlamında oynanabiliyormuş ve bayağı da oynadık yani.
Evet.
Çok da güzel.
Hmm.
Aslında onun da hikayesi enteresan. Önce biliyorsun Macintosh'a
Çıkıyor. Tabii. Çıkmak üzere.
çıkmıyor da yapılıyor.
Çıkmak üzere işte. Yapılıyor. Evet.
Ondan sonra Bill Gates alıyor.
Evet.
Hatta Steve Jobs da Bungie'yi sonra arıyor. Herif telefonda deli ya Steve Jobs.
Hı.
Direkt fırçayı basıyor. Siz nasıl Microsoft'a gidersiniz falan diye.
Vermiş para gitmiş abi.
Öyle bir oyun yani.
Evet.
Oradan Bungie tuttu. Nerelere kadar geldi yani.
Bu arada Bungie'nin bir tane daha oyunu vardı eskiden ama o da RTS'de yapmıştı.
Oni vardı.
Bir de şey unuttum adını, bakarız ya koyarsın buraya. Bir tane RTS oyunu var böyle. Orta çağda geçen böyle şey katapultlar falan kullanıyorsun.
Onu bilmiyorum da şeye Macintosh'a
Askerlerin var. Ha, evet. Mice diye bir şey var. Mis diye bir şey var. Macintosh'a Marathon Duran Dual diye bir şey yapmıştı, evet.
maratonu yaptıklarını biliyorum. Oni'yi yaptıklarını biliyorum. Oni de böyle bir Mirror's Edge'in böyle daha şeyi gibiydi, böyle ilkeli gibi bir oyundu.
Ee, hı hı.
Ondan sonra Halo'yu biliyorum. Halo 2 de yine Xbox'a çıkmıştı.
Hı. Evet.
İki tane Halo görmüş yani bir nesil.
Hayır, Xbox'a ilk çıkan, ikinci çıkan Halo 2 miydi?
2. Halo 2 Xbox'a çıktı. Halo 3 Xbox 360'a çıktı tabii.
Öyle miydi? Ha, doğru ya. Doğru, doğru.
Tabii.
Doğru, doğru.
Tabii.
Evet, doğru.
İki tane Halo geldi Xbox'a.
Evet, evet.
Güzel cihazdı velhasıl.
Vay be. Valla. Güzel, hakikaten güzel makineydi.
Güzel cihazdı. 300 evet, kablosu.
Kontrolleri falan uzundu mesela. Şey kablosu devasa bir kablosu vardı.
Evet.
Çift çift böyle.
Çok iriydi ama çok çirkindi.
Çirkin.
Aklıma o geliyor sadece. Bir de işte o zamanlar tabii herkes çipletirdi. Hard diski de vardı.
Hı hı.
İçine atardın 30 tane oyunu.
Filmleri de beraberinde.
Oh, disk değiştir bilmem ne yok.
Mis.
Oradan internetten zaten her şey o zamanlar iner.
Evet. Hı
2002, 2002, 2003'ten bahsediyoruz bu arada arkadaşlar.
hı.
Ya vay kopya mı oynuyor? Yoktu başka.
Evet. Zaten oyun yoktu ki yani Türkiye'de.
Yani öyle bir şey yoktu yani.
Hani
Ne online'dan satın alabilir, ne Steam var, ne kutulusu geliyor.
tabii canım. Ne o site var.
Hani Amerika'dan gelen adamdan alabilirsin ki yine de bayağı orijinal oyunumuz vardı benim.
Evet.
Halo'lar falan orijinaldi mesela.
Hı hı. Hatırlıyorum, doğru, evet. Metal Kutu Hello vardı senin.
Evet.
Evet, doğru.
Evet. Evet.
Doğru.
Evet arkadaşlar, Xbox'ta bir dönemde böyle geçti.
İşte.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.